İşçilere değil, patronlara barikat.
İşçilere değil, patronlara barikat. İşçilere değil, patronlara barikat.
Hadi bir çevik başlatalım. Terörist başkası, bu terörist sensin. Hakaret mı böylesin zaten?
Terörist.
Başka bir şey değil.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Açın arkadaşlar. Ankara'ya gidiyoruz. Açalım. Hadi beyler. Hep birlikte. Çevik kuvvet şöyle biraz açar mısınız? Şu aradan biz gidelim. Şu karşı yoldan geçeceğiz zaten. Şimdi sizin bir yer açmanız gerekiyor.
İşçilere değil, patronlara barikat.
İşçilere değil, patronlara barikat. İşçilere değil, patronlara barikat.
Gence şimdi mikrofonu
İşçiler açken,
patronlara huzur yok. İşçiler açken, patronlara huzur yok. İşçiler açken, patronlara huzur yok.
Evet sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin demokrasisini bir kez daha görmüş olduk. Bizler biliyoruz, onlarca yerde, yüzlerce yerde bu tür engellemelerle bizler karşılaştık. Ama mata işçisi, hakkını arayan mata işçisi ilk kez kendisinin önüne böyle bir duvar çekildiğini gördü. Ne için yapılıyor bu? Patronlar rahatsız olmasın diye. Ne için yapılıyor bu? İşçilere gözdağı verip iş yerlerinde bu tür şeyler başkalarına örnek olmasın diye. Sevgili arkadaşlar, bu ülkeye biz sadece emek mücadelesiyle hak alma geleneği getirmeyeceğiz. Aynı zamanda bir demokrasiyi de inşa etmek gerekiyor. Ve o da bizim sırtımızda bir misyon olarak yüklenmiş durumda. Ve bu mücadeleyi elbette arkadaşlar zorluklarla, bir takım baskılara karşı göğüs germekle ve omuz omuza olmakla da gerçekleştireceğimizi buradan bir kez daha söylüyorum ve yürüyüşümüzü başlatıyoruz arkadaşlar.
Girelim kol kola.
Açın arkadaşlar, açın. Açın.
Aç, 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 aç.
Buraya! Buraya! Buraya gideceğim. Buyur!
Patronlara barikat!
Ekmek parası yapmayın, yapmayın şunu ya. Yapmayın ya.
Tamam, tamam. Sizin evlatlarınız da işçi olacak. Ona göre hareket edin.
Sizin anneleriniz nasıl yetiştirdi?
Bizimle yürüyün. Siz de bizimle yürüyün. Emekçisiniz.
Emekçiyiz. İstemiyoruz ya. Aynen. Yapmayın ya. Yapmayın lütfen yapmayın. Ne olur. Ya biz ölmek istemiyoruz ya. Yapmayın. Böyle de öldük. Tamam. Yazıklar olsun. Size bir anne doğdu ya. Yazıklar olsun size.
Barikat kalksın. Ankara'ya gideceğiz. Barikat kalksın. Ankara'ya gideceğiz. Barikat kalksın. Ankara'ya gideceğiz.
Ya benim oğlum sizden daha cesaretli ya. Benim 5 yaşındaki oğlum sizden daha cesaretli ya.
Patronlara barikat. İşçilere değil. Patronlara barikat. İşçilere değil. Patronlara barikat.
6. yol üzerinde toplanan gruba sesleniyorum. Yapmış olduğunuz eylem kanunsuzdur. Lütfen sorgulatmadan sessiz bir şekilde durun.
Yürüyüş hakkımız engellenemez. Yürüyüş hakkımız engellenemez. Yürüyüş hakkımız engellenemez.
Patronun yaptığı kanunlara uyuyor mu? 650 arkadaşımızı attı. Hepimizi ölüme terk etti. He? Taşların üzerinde uyuyor günlerce.
Sakin olun arkadaşlar. Biraz geri çek arkadaşlar.
Paranız yok diye mi böyle davranıyorsunuz ha? Size kaç para verdi? Buraya topladı hepinizi.
Kaç para verdi? 15
Kaç para verdi size, hepinizi topladı? Biz günlerdir buradayız, kime zarar vermişiz?
Bu oklar bir gün size döner. Siz de emekçisiniz.
Evet.
Bu ülkenin çalışanısınız siz de. Siz de işçisiniz, emekçisiniz.
Bak hepimiz hastayız, hasta ciğerlerimizden hastayız hepimiz. İçeride arkadaşlarımız ölmesin diye uğraşıyoruz.
Bu hükümete boyun bükmeyin. Bu hükümete boyun bükmeyin.
Alkışlarla protesto ediyoruz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
İşçilere değil, hırsızlara
barikat. İşçilere değil, hırsızlara barikat. İşçilere değil, hırsızlara barikat.
Devlete bak, bu kadar adama, bu kadar polis. Devlet niye böyle? Devlet patrona çalışıyor. Patron demiş, devlet göndermiş. Kimin devleti mi bu? Yani öbür gün seçim olacak, seçim.
Mata onlara kalacak mı bakalım? Mata onlara kalacak mı? O dört tane patron da...
Mata işçisi köle değildir. Mata işçisi köle değildir. Mata işçisi köle değildir.
Yasa dışı değilmiş.
Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya siz? Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya siz?
Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya siz?
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
İnadına sendika!
İnadına biz!
Kanun kendileri tanıyormuş gibi sanki kanundan bahsediyorlar bize.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Arkadaşlar, biraz önce gördüğünüz gibi sermaye devleti ve onun temsilcisi siyasi iktidar bugün işçilere bir duvar örmüş durumda.
Yazıklar olsun size be. Büyüten annelere de yazıklar olsun. Benim 5 yaşındaki oğlum sizden daha cesaretli.
Bir duvar örmüş durumda. Bugün siyasi anlayışa baktığınız zaman ülkeyi patronlar yönetiyor. Cumhurbaşkanlığı kabilesi de patronlardan oluşuyor biliyorsunuz.
Evet.
Varlık fonu Türkiye'nin bütün ekonomik toplam gelirlerinin olduğu varlık fonu, fabrikaların olduğu varlık fonu patronlar tarafından yönetiliyor. İşte bize böyle karşımıza da patronların talimatları gereği işçilerin hareketlerini, eylemlerini, yürüyüşlerini ve haklı mücadelelerini engellemeye çalışıyorlar. Biz de ısrarla bu patron devletine karşı mücadelemizi biz kazanana kadar devam ettireceğiz arkadaşlar. Hiçbir şekilde yılgınlığın olmadığını bir kez daha buradan göstereceğiz.
Yılgınlık yok, direniş var. Yılgınlık yok, direniş var. Yılgınlık yok, direniş var.
Evet arkadaşlar, bir müddet sloganlarla bekliyoruz. Görüşme yapacağız, ondan sonra tekrar devam edeceğiz.
Arkadaşlar gerekirse oturun, dikilin. Şu an bir bekleme dönemindeyiz. Genel sekreter. Sakin ol kardeş. Tamam kardeş, Necati Bey. Tamam.
Arkadaşlar oturalım isterseniz. Oturalım arkadaşlar. Oturalım.
Şeyde Gebze şubenin önünde hatırlıyor musun?
Arkadaşlar herkes
Pandemi vardı.
Var mı?
Oturmak yok.
Siz oturun. Metin abi. Metin abi çök.
Oturun abi. Daha güçlü tutuyorum, oturamam.
İşçilere değil, patronlara barikat.
İşçilere değil, patronlara barikat. İşçilere değil, patronlara barikat.
Yaşasın onurlu mücadelemiz!
Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz!
İş, ekmek, özgürlük!
İş, ekmek, özgürlük! İş, ekmek, özgürlük!
İşgal, grev, direniş!
İşgal, grev, direniş! İşgal, grev, direniş! Ya otur, bir şey olmaz.
İnadına sendika, inadına disk!
İnadına sendika, inadına disk! İnadına sendika, inadına disk! Yok şimdi biz şuradan su almaya gitsek gidemiyoruz.
Yok. Şimdi
nasıl iş bu ya?
Gidiyorsun hadi ya, şu ağacın kenarından çık, oradan gidersin.
Zorla oruç tutacak. Sonra bir de aynı yerden girer.
Zorla oruç mu sen?
Ömer. Ömer. Zorla imana getirecekler.
Değil mi?
Portakallısı var. Portakallı bir de.